Yeşil İzmir artık daha da yeşil. Nasıl mı? Efendim çünkü Körfez'i şimdi de yosun bastı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kaderine terk ettiği Körfez'i yosun sardı, deniz yemyeşil oldu. Kötü koku ve balık ölümleriyle gündemden düşmeyen İzmir Körfezi yosun tehlikesiyle de karşı karşıya.
Oksijen azaldı, suyun rengi değişti. Körfez'den yükselen kötü koku, telef olan binlerce balık. Yaşanan çevre felaketiyle gündemden düşmeyen İzmir Körfezi'ni şimdi de yosun bastı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kaderine terk ettiği İzmir Körfezi'nde suda oluşan yosun adacıkları yeni çevre felaketinin boyutlarını böyle gözler önüne serdi. İzmir uzun süredir can çekişiyor. Karşıyaka ve Balçova'nın sahil bandı sorumsuz belediyeciliğin kurbanı oldu. Yosun tabakası sahil boyunca uzadı, denizin içler acısı hali eyvah dedirtti.
Bakın, bugün buraya gelirken İzmir Körfezi'nden aldığımız bir şişe deniz suyunu da yanımızda getirdik.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, bütçe görüşmelerine İzmir Körfezi'nin suyuyla gelmiş, çevre felaketini böyle gözler önüne sermişti.
Atık su kaynaklı amonyak miktarı olması gerekenden elli kat fazladır.
Değerli arkadaşlar.
Bu şişenin içindeki oksijen miktarı sıfırdır, sıfır.
C H P'li İzmir Belediyesi kılını bile kımıldatmazken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İzmir Körfezi'ni kurtarma seferberliği kapsamında çalıştay düzenledi. İki gün süren çalıştayla İzmir için Nefes projesiyle ilgili öneriler sunuldu. Ayrıca toplantılarda İzmir Körfezi acil ve kısa vadeli eylem planı kapsamında yapılan çalışmalar ve atılacak adımlara ilişkin son durum ele alındı.
Şu kirliliğin olduğu bir denizde balıklar yaşayabilir mi? Bu kokunun olduğu bir denizin kıyısında İzmirliler rahatça hayat sürebilir mi?
Sayın Arı, Sayın Arı tamam, tamam.